Sayın Başbakan Yardımcım, Sayın Valim, protokolümüzün kıymetli temsilcileri, hepinizi şahsım ve kurum İstanbul Büyükşehir Belediyesi adına saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Bu yıl üçüncüsü gerçekleştirilen bu güzel organizasyonla elli ülkeden temsilcinin, yurt içinden on beş bin turizm profesyonelinin bir araya getirilmesi sağlanıyor. Şehrimizin tanıtımına da çok değerli katkıları olduğunu düşündüğümüz bu organizasyonu başından beri desteklemenin, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin imkanlarını bu fuar için e, kullandırmaktan büyük memnuniyet duyduğumuzu ifade etmek istiyorum. Sadece bu fuar değil, iki bin elli yılı vizyonumuzu ortak akıl ile yönetilen, adil, yeşil, yaratıcı ve sürdürülebilir bir İstanbul olarak belirlemiş bir kurum olarak bu hedefe ulaşmak için turizm sektörüyle iletişimimizi güçlendirmemiz gerektiğini düşünerek iki bin on dokuz yılından beri İstanbul'da düzenlenen birçok fuar ve kongreye destek olmaya çalışıyoruz. Sevgili konuklar, turizm bizde İstanbullularla başlıyor. Çünkü turizm artık bir deneyim alanıdır. Gelinci, gelen yabancı misafirler bir yandan İstanbulluların deneyimlerinden faydalanmak isterken diğer yandan şehrin hikayelerini takip etmektedir. Bu yüzdendir ki Visit İstanbul markamızın sloganını Be Part of the Story olarak belirledik. Tüm dünyayı İstanbul'un hikayelerine ortak olmaya davet ediyoruz. Sizler benden daha iyi biliyorsunuz ki İstanbul aslında bir buluşma şehridir. Kıtaların, inançların, eskiyle yeninin, modern ve klasiğin, medeniyetlerin ve aşıkların buluşma noktasıdır. Medeni dünyanın bugün bile başaramadığı birlikte yaşama kültürünü İstanbul on beşinci yüzyıldan beri nitelikli biçimde yaşamaktadır. Bizler de İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak değerli başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun vizyonu ile ortak aklı her sürecimizde işletmeye çalışıyoruz. Turizm sektörünün bütün katmanları ile diyaloglarımızı geliştirerek tüm turizm sektörünün görüşlerini alıyor ve turizm politikalarımızı bu çerçevede belirliyoruz. Bu sebeple İstanbul turizminin yol haritasını belirlemek amacıyla turizm eylem planını hazırladık. Turizm master planını da yakında kamuoyu dikkatine arz edeceğiz. Değerli konuklar, İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak uluslararası influencer ağırlamaları, basın ağırlamaları yaparak Avrupa'da en az beş farklı gazetede İstanbul iki yayınlayarak dünyaya sesimizi duyuruyoruz. Bunların yanı sıra Çin'de kurulan ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kurucu üyesi olduğu İpek Yolu Turizm Şehirleri İttifakı'na Türkiye'den üye olan tek şehir İstanbul'dur.
Ayrıca İstanbul Büyükşehir Belediyesi Küresel Sürdürülebilir Turizm Konseyi'ne üye olan ilk şehirdir. Sürdürülebilirlik politikamız gereği yine İstanbul Büyükşehir Belediyesi bir ilki gerçekleştirerek Avrupa Birliği Sürdürülebilirlik kriterlerini esas alan Uluslararası İyi Turizm İttifakı'nın yirmi şehirle birlikte kurucu üyesi olmuştur. İstanbul hikayelerini sadece yabancı misafirlerimize değil, bütün İstanbullulara anlatma derdimiz var. Çünkü şehrin insanlarının şehre dair, dair aidiyet duygularının gelişmediği durumlarda turizmin bir tarafı eksik kalmaktadır. Bu kapsamda şehrimizin insanlarına özellikle dezavantajlı bölgelerden çocuklar ve kadınlar başta olmak üzere kırk bine yakın İstanbulluyu bugüne kadar kültürel mirasımızla tanıştırdık. İ B B Miras markası ile İstanbul'un her yerinde hem İstanbulluların hem de yabancı ziyaretçilerin deneyimlerini e, gazeteciler aracılığıyla tüm dünyaya anlattık. Art İstanbul Feshane ile dünya çapında sergiler, Bulgur Palas, Karasuları, Belgrad Kapı, Mevlana Kapı ile tarihi Yarımada'ya yeni bir soluk getiren Büyükşehir Belediye'miz, Beyoğlu Sineması, Botterhan, Metrohan ve Cumhuriyet Müzesi ile Beyoğlu'na yeni bir kültür rotasının oluşturulması açısından önemli bir katkı sağlamıştır. Yine İ B B Miras'ın Boğaz'da yürüttüğü Çubuklu Silolar, Anadolu Hisarı ve Rumeli Hisarı restorasyonları ile otantik bir rota oluşturulmuştur. İ B B düzenlediği organizasyonlar ve uluslararası festivallerle kadim şehir İstanbul'umuzun kültür sanat hayatına yeni bir soluk getirdiği gibi şehrimizin kültür ve sanat üzerinden tanıtımına da çok büyük katkı sağlamaktadır. Değerli konuklar, turizm yapısı gereği dünyanın en büyük barış projesidir. Kültürlerin buluştuğu, insanların kaynaştığı bir alandır. Bugün burada buluşmamızı sağlayan, turizmin insanları kaynaştıran rolünü bir kere daha yaşamamızı sağlayan Dream Project'in çok değerli yöneticilerine, değerli paydaşlarımıza, katılım sağlayan sizlere teşekkür ediyor. Katılımlarınızdan dolayı saygılarımı arz ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.